Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı Allah Allah hayırlı etsin.
Hayırlı olsun.
Memleketimize, milletimize
Hayırlı tedaviler olsun.
Teşekkür ederiz. Her şeyden önce sağlık başkanı.
Kesinlikle.
Ben alkışladım.
Biz şöyle yapıyoruz.
Verebiliyorsunuz.
MR, tomografi, işte röntgen, onlara bakıyoruz. Muayene ediyoruz. Daha sonra tedavi oluşturuyoruz.
Ona göre.
Bu şekilde.
Hayırlı olsun. Kars'ta ilk açtınız değil mi? Daha önce yok herhalde, var mı?
Yok.
Fizyoterapi.
Fizyoterapi.
Fizyoterapi ve pilates
Aynen.
Özel olarak.
Evet.
Evet, özel olarak açıyor.
Özel olarak biz açtık.
Bilmiyorum ki.
Şu Eylül Pastanesi üstünde de var.
Onu bilmiyorum.
Fizyoterapi mi var?
Tabii tabii.
Bizim bir pilates de var. Onları bilmiyorum tam.
Bu sene Kars'ta maşallah hep ilkler açılıyor.
Evet. Güzel oldu. Bayağı da talep oldu.
İnşallah.
Şey ikisi aynı mı?
Bu ikisi aynı. Arkanızdaki başka bir tık farklı. O Cadillac. Onda daha fazla esnemek için onun üstte de şey yapıyorsun. Çıkabiliyorsun daha esnedikçe. Bir tık farklı bunda. <clears throat> Bunlar yapılıyor. Tek tek Antalya'da o şekilde geldi. Belli bir sürede. Hazır halde gelmiyor. Yayları, işte şeyleri, hızları o şekilde ayarlanıp geliyor.
Ortalama tedavi süreci ne kadar sürüyor?
Şimdi bel fıtıklarında değişir.
Mesela
Bel fıtıklarının seviyesi vardır. 1'den 4'e kadar seviyede.
Dördüncü evre.
Dördüncü evre ise kesinlikle cerrahidir. Fizik tedavi ona karışmıyor. Cerrahiye gidiyor. Beyin sinir cerrahi onu ameliyat ettikten sonra ameliyattan sonra rehabilitasyon başlıyor. O da bizim işimiz. Biz yardımcı oluyoruz yani.
Evet.
Şeyler değişir. Fizik tedavi odamız da şurası isterseniz.
Evet.
Yani ameliyata gerek duyulmayan durumlarda da yine yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Tabii kesinlikle.
Değil mi?
Hekimlerin
Hoş bulduk. Nasıl abla? Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah hayırlı etsin inşallah.
Tabii ondan sonra da bir rehabilitasyon sürecine gidiyor. O da fizik tedavi yapıyor. Biz de o durumda fizyoterapist olarak gerekli rehabilitasyonu veriyoruz. Çok teşekkür ederim.
Allah hayırlı işler nasip etsin.
Çok teşekkür ederiz.
Rabbim utandırmasın.
Onur verdiniz.
Ben bu sözümü her zaman diyorum, gene de diyorum. Her açılışta böyle uygun olsun fiyatlar.
Elbette ki.
Tabii öyle.
Yani sonuçta yani benim için değil, gene herkes için de söyleyeyim.
Baş göz üstüne. Biz
En azından insanlar bilsin ki burada yani reklam çok önemlidir. Hatta esnaf başkanımız da buradadır.
evet.
Bizde en önemli şey sağlık.
Kesinlikle.
Sağlık ama biraz daha
Yardımcı oluruz.
Muayeneye ücret almıyorlar.
evet.
Evet, değerlendirmelerimiz zaten ücretsizdir.
Yok, ücretsiz.
Muhtarım çok değerli.
Şimdi Rabbim eksikliğinizi vermesin.
Eksik olmayın. İnşallah. Allah razı olsun.
Tabii sizin gibi bu tür iş yerlerini açanları gördükçe biz de seviniyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Kars çünkü her şeyin en iyisine layık.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Tabii bunları da güzelleştiren sizlersiniz. İnşallah biz de elimizden gelen desteği veririz.
Çok teşekkür ederiz.
Tabii ki milletin hasta olmasını istemiyoruz. Hasta olanları iyileştirmeye çalışacağız inşallah.
Elbette ki. Elbette. Elbette. Kesinlikle öyle.
Bu tür şeylere de şart yani.
İnşallah.
Bu tür yerlerin olması da şart.
Tabii abi.
Evet. Kars'ın da buna ihtiyacı vardı zaten.
Ya bu tür kesinlikle, kesinlikle sağlık.
Evet. Kesinlikle.
Sağlık, sağlık. Allah utandırmasın. Rabbim bol kazançlar nasip eylesin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Bol sağlıklı günler nasip eylesin inşallah.
İnşallah. İnşallah buraya gelen hiçbir şekilde yani bizden huzursuz olarak ayrılmaz. Biz gerekeni yaparız elimizden geldiğince. İnşallah. Bizim önceliğimiz zaten sadece şey değil. Hani gelsin bir para kazanalım değil. Zaten bize gelen hastalar oldu. Onlarla da şey yapılır mesela. İnsanlar konuşur, görüşürler, şunu görürler. Bizim önceliğimiz para değil. Biz elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz zaten.
İkili ilişkileri güzel tutmak lazım.
Evet, elbette ki.
Ondan sonra zaten kendinden her şey yürür yani.
Elbette ki. Zaten Kars'ın sosyoekonomik durumu da belli. Biz hani o kadar insanları zor duruma sokacak bir şey yapmayız Allah'ın izniyle. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz.
Rabbim utandırmasın.
Allah razı olsun. Şeref verdiniz, onur verdiniz.
Bol bereket versin.
Teşekkür ederiz.
Bu araçlar görsel olarak yani bir anlamı yok değil mi?
Onlar yok. Genelde ince motor beceri dediğimiz parmaklar, evet, çocuklar için kullanılır.
Çocuklar için. Parmak için falan.
Evet, evet, onlar kullanılıyor.
Çünkü dikkat ettin mi başkanım bunları?
Bunlar omuz çarkı, genelde omuz problemi yaşayan, boyun fıtığı problemi yaşayanlar, tabii fıtık iyileştirildikten sonra omuz rehabilitasyonu yapılıyor.
Ama bu kadar güzel oyuncakları koydum mu insanların çocuk olası geliyor. Biz o zaman da bu oyuncaklara sahip değildik.
Evet, evet.
<laughs> Gördüğünüz
İmkanlar değişiyor artık yavaş. Tamam.
Vay be.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Rabbim utandırmasın.
Buyurun. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbim utandırmasın.
Çok teşekkür ederiz. Baş göz üstüne onur verdiniz. Hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Ben fizyoterapist Tahir Umar. Trakya Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon mezunuyum. Biz Fizyokars olarak hizmete başladık. Fizyokars'ta uygulamalarımız arasında ortopedik rehabilitasyon ve klinik pilates vardır. Ortopedik rehabilitasyon alanında omuz, bel, boyun ağrıları, kalça ağrıları, diz eklem ağrılarına yönelik olarak değerlendirme yapıp ücretsiz değerlendirme yapıldıktan sonra tedavi planlanıp uygulanır.
Merhaba, ismim Büşranur Aras. Ben de Manisa Celal Bayar Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon mezunuyum, lisans mezunuyum. Burada fizik tedavi hastalarımıza, danışanlarımıza fizik tedavi uyguluyoruz. Onları ön görüşmeye alıp önce muayenesini edip ücretsiz bir şekilde daha sonra onların ihtiyacına yönelik tedavilerimizi uyguluyoruz. Aynı zamanda klinik pilates yaptırıyorum. Pilatesi de klinik olarak yaptırıyoruz. Omuz ağrısı, bel ağrısı, bel fıtığı, boyun fıtığı veya skolyoz, aynı zamanda postür bozuklukları için duruş bozuklukları, İçin bu şekilde danışanlarımızla ön görüşme sağlıyoruz. Onların ölçümlerini yapıyoruz. Daha sonra onların tedavisini, muayenesini yapıp bu şekilde başlıyoruz.